İnsanın bir yaratılış gayesi var. Yaratılış gayesi Allah'a abd olmaktır. Abd olmanın da bir sonucu olmalıdır. Abd olduk. Abd olmaya çalıştık. Abd olmanın sonu nedir acaba? Bu abd olmanın, bu kulluğun bir sonu var mı yok mu? Bu yolun bir sonu var mıdır? Elbette ki her şeyin bir sonu nasıl varsa Allah'a abd olmanın da bir sonu vardır. Yani bir kemalatı vardır. Kemal derecesi vardır. En kamil manada kim Allah'a abd olmuş? Resulullah Efendimiz. Peygamberler, onunla beraber olan sahabe. Bunun sonunda ne vardır acaba? Allah'a abd olmanın sonunda ne vardır? Eğer abd olmayı doğru anlamazsak, abd olmayı köle olarak anlarsak ya da abd olmayı böyle kulluk işte deyip geçiştirirsek ya da abd olmak demek ibadet yapmak demektir dersek abd olmayı anlamamış oluruz. Hiçbir zaman abd olmanın kemaline de eremeyiz. Abd olmayı arkadaşlar mutlaka öğrenmişler. Abd olmak demek, gönlünü kaptırıp peşinden sürüklenmek, sevmek demek. Sevdiğinin rızasını, sevgisini kazanmak için koşuşturmak demek. Ama severek bunu yapmak. İbadeti severek yapmak, Allah yolunda hizmeti severek yapmak, Allah için ne yapıyorsa onu severek yapmak. Bu, buna ibadet denir. Onun rızasını gözeterek, sevgisini gözeterek yaptığımız her şey ibadettir. Yoldan bir taşı alıp kaldırmak bile o ibadettir. Ama Allah için. Bunu yaparken bundan ayrıca muhabbet alıyor. Severek yapıyor çünkü. O Allah'ın sevdiği şeyleri yapmaya çalıştıkça Allah onu sever. Allah onu sever. Kutsi hadiste hepimiz biliyoruz, imamlarımız bunu hutbede okuyor zaten. Buyuruyor ki, kulum kendisine farz kıldığım ibadetlerle en güzel şekilde bana yaklaşır. Sonra diğerleriyle yaklaşmaya devam eder. Diğerleri dediği nedir? Geriye kalanlar. Yoldan bir taş alıp koymak da, bir mümine tebessüm etmek de, birine yardım etmek de, her ne olursa olsun bir sefer Allah demek de, diğerleri, geriye kalanlar da yaklaşmaya devam eder dedi. Bunu kim söylüyor? Bu kutsi hadis, bunu Allah söylüyor. Resulullah Efendimiz Allah'ın böyle buyurduğunu söylüyor yani. Ayet başka, kutsi hadis başkadır.
Kulum diğerleriyle bana yaklaşmaya devam eder. Kulum bana yaklaştıkça beni sever. O beni sevdikçe ben de onu severim. Bu bir düşünce sonucu değilmiş. Hayal sonucu değilmiş. Ne sonucudur? Amel sonucudur. Amel. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun yani. Sevgini ispatlamaya çalışıyorsun. İmanını ispatlamaya, kulluğunu ispatlamaya çalışıyorsun. O beni sevdikçe ben de onu severim. Ben bir kulumu sevdiğimde o kulum benimle görür, benimle işitir, benimle bilir, benimle tutar, benimle yürür, benimle sever. Böyle devam eder. Ben o kuluma tecelli ederim. Zatımla, sıfatlarımla tecelli ederim demektir. Neyin karşılığında? Allah'a abd olmanın karşılığında. Allah'ı sevmenin karşılığında yani. Sevip gerekeni yapmanın karşılığında. Eğer biz bu asıl gayeyi, Allah'ın muradını, ki yaratılışın gayesidir Allah'a abd olmak, bunu bir kenara bırakıp başka şeylerle meşgul olursak, işte namaz aldık, şurası ıslandı mı, ıslanmadı mı? Namazda parmağımızı şöyle mi kaldıracağız, böyle mi kaldıracağız? Şeytan birini oraya götürüp oraya gömdü mü işini bitirmiştir. Asıl gayeden, Allah'ın muradından, Allah hakimdir. Allah'ın muradından uzaklaştırdı mı işini bitirdi. Şeytan ona bindi bir kere. Biri böyle bir çukura düşmüşse evet, ne yapması gerekiyor? Hemen kalkıp silkelenmesi gerekir. Ben Allah'a abd olmuş muyum, olmamış mıyım? Allah beni kendisine abd olsun diye yaratmıştı. Benim abdiyetim nasıldır? Kulluğum nasıldır? Allah'ı nasıl seviyorum? Bu sevgimi ispatlıyor muyum? İspatlamıyor muyum? Allah'a ne kadar yakın olmuşum? Allah'ı ne kadar seviyorum? Allah seriül hesaptır, hesabı anında görendir. Bir şeyler yapmışsak Allah için, Allah o sevgiyi bize vermiştir. Allah bizi sevmiştir yani. Bakacağız, biz Allah ile ne kadar görüyor, ne kadar işitiyor, ne kadar biliyoruz. Önce buradan bakıyoruz. Allah ile ne kadar seviyoruz. Seviyor muyuz, sevmiyor muyuz ya da? Allah'ı seviyoruz diye, Allah için seviyoruz diye, yoksa kendimizi, nefsimizi mi seviyoruz? Yoksa bizim ilahımız nefsimiz mi olmuş? Buna bakmamız gerekiyor. Bir nefis tezkiye olmadan orası put doludur. O putları insan Allah'a şirk koşar, bunun farkında bile olmaz. Yani iş öyle zannedildiği gibi basit değildir, kolay değildir. Allah'a abd olmak dünyadaki en kıymetli, en değerli, en büyük, en zor iştir.
Aynı zamanda en güzel, en zevkli, en muhabbetli iştir. Sen seni yaratan Rabbinle muhatap oluyorsun. Bunun bir başı olmalıdır, başlangıcı olmalıdır yani. Nasıl? Önce sen Allah ile konuşmaya başlaman gerekiyor. Rabbinle sohbetini yapmaya başlaman gerekiyor. Evet, namaz kılarken zaten Allah ile konuşuyorsun. O bir başlangıç. Sonra bu konuşmanın, bu sohbetin devam etmesi lazım. Söylemen gereken şey namazda direkt Allah'a söylediğin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi yalnız sana abd oluyorum. Beni kendine abd olasın diye, abd olayım diye yaratmıştın. Ben de yalnız sana abd oluyorum. Yalnız senin peşinden koşuyorum. Benim derdim senin rızandır. Senin sevgindir. Senin cemalindir. Senin bana Rablığındır. Eğer bizim böyle bir derdimiz yoksa, yaratılışın gayesini unutmuşuz. Evet, gaye diye, kulluk diye başka şeylerle meşgul oluyoruz demektir. Evet, yaratılışın gayesi Allah'a abd olmaktır, Allah'a aşık olmaktır. Allah'ı sevmektir. Aşık olmak deyince bunu böyle kendimize göre anlamayalım. Allah'a göre anlayalım. Allah'a göre evet, abd olmak, aşık olmak, mümin olmak aynı şeydir. Mümin, iman açtır çünkü. Allah'ı sevmektir. Yani abd olmak demek, iman olmak demektir. Her zerresine imanın tecelli etmesi demektir. Allah'a aşık olmak demek, mümin olmak demektir. Hepsi aynı şeydir yani. Bize lazım olan, gerekli olan şey budur. Gerisi, gerisi bunun gereği olan şeylerdir, lazımı olan şeylerdir. Yani Allah'a ibadet, abd olmanın gereğidir. Lazım olan şeyidir. Gaye neymiş? Abd olmak, sevmek, iman etmek, her zerresine imanın yayılması demek, bununla beraber amelinin imanına göre yapılması demek. Ne yaparsa yapsın, evet, Allah ne buyurdu? Allah'ı çok zikredin dedi. Çok çok zikredin dedi. Yani ne yaparsan yap, Allah'ın hesabını yap. Kulluğunun hesabını yap. Allah'ın sevgisini, rızasını, dostluğunu kazanma hesabını yap. Kul budur, abd budur.
Evet. Eğer bir kul böyle yaparsa Allah ne buyurdu onun için? Ben ki biraz yumuşatarak söyledim onu. Edebe aykırı olmasın diye. Kulum kendisine farz kıldığım ibadetlerle en güzel şekilde bana yaklaşır, sonra diğerleriyle yaklaşmaya devam eder. Bir kulum bana yaklaştıkça beni sever, ben de onu severim. O beni sevdikçe ben de onu severim. Ben bir kulumu sevdiğimde onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı olurum dedi. Edebe aykırı olmasın diye böyle söylemedim. Onun kullandığı kelimeyi kullanmadım. Niye? Yanlış anlamışız ya, onun için. Kendimizi Allah'tan ayrı, bağımsız bir varlık olarak gördüğümüz için bu kelimeyi bile anlayamayız. Allah nasıl böyle söyler deriz. Bu ne demektir? İnsan yoktur, ben varım demektir. Sen o ben dediğin varlık var ya, aslında o bütünüyle Allah'a ait. Allah ile görüyorsun, Allah ile işitiyor, Allah ile biliyor, Allah ile tutuyor, Allah ile yürüyorsun ama sen bundan gafilsin. Sen bunun farkında değilsin. Ben demişsin, kendini Allah'tan ayırmışsın. İşte o beni aradan çektiğinde ne demişti Yunus Emre? Çekilirsen aradan, benliği çekersen aradan, geri kalır yaradan dedi. Nefsin tezkiyesi bunun içindir. O benliği aradan çekip, nefsi tezkiye edip, benliği aradan çekip, evet, yaratan tecelli etsin, açığa çıksın, zuhur etsin diye. İşte iman o zaman tadılır. İnsan varlığında, kendinde o zaman Rabbini tadar. Evet, ne buyurmuştu? Nasıl ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah böyle buyurdu dediyse, bu durumda o ayet değildir. Ona kutsi hadis denir. Mesela Allah dostları da aynı şekilde Allah bana böyle söyledi diyebilir. O da ümmeti bağlamaz ama o, o da aynı şekilde onun için kutsi hadistir. Allah ona söylemiş. Eğer burada toplanıyorsak, bir araya geliyorsak mutlaka bir amacımız vardır, bir gayemiz vardır.
Derdimiz Allah'ın rızasıdır. Allah'ın dostluğudur. Allah'ın aşkı, muhabbetidir. Allah'a vasıl olmaktır, dost olmaktır. Ebedi hayatımızdır. Sadece işte cehennemden kurtulalım, cennette bir köşe elimize düşsün deyip düşünmek bir mümine yakışan bir hal, tavır değildir tabi. Bu müminin imanına yakışan bir hal, tavır değildir. Evet, Allah Pir Hazretlerine buyurmuştu öyle. Eğer beni görmek istiyorsan, bana vasıl olmak istiyorsan, söyle, o dervişlerine söyle, sana tabi olanlara söyle. Eğer bana vasıl olmak istiyorlarsa, onlarda ne cehennem korkusu ne de cennet sevgisi kalmasın. Silsinler onu bir kere. Ama bu dünyayı da kapsıyor yalnız. Yani böyle dünyadaki nimetlere, zevklere tenezzül edip amaçları, gayeleri o olmasın. Dünyadaki sıkıntılar, musibetler onları sıkmasın, üzmesin. Onlar gönüllerini benden ayırmasın dedi. Beni istesin. Yani ne nimete baksın, ne musibete baksın. Ne cennete baksın, ne cehenneme baksın. Gönlü, gözü bende olsun, beni istesin. O zaman onu huzura kabul ederim. Bu insan için zor bir şey değildir. Bütün mesele tercih etme meselesidir. Tercih meselesidir. Evet, hep beraber Allah'ı tercih edeceğiz inşallah. Allah bizi kendisini tercih edenlerden eylesin. Kendi rızasını, dostluğunu, cemalini tercih edenlerden eylesin. Kendisine vasıl olmayı isteyenlerden eylesin. Allah bizi bize bırakmasın. Nefsimize kul, köle, esir etmesin inşallah. Bizi şeytana tabi olanlardan eylemesin inşallah. Ayetlerini hükümsüz bırakmaya çalışanlardan eylemesin inşallah. Ayetleri hakkında, ayetleriyle mücadele edenlerden eylemesin inşallah. Gerçek manada bütün gönlüyle ayetlerine iman edenlerden eylesin. Davetine icabet edenlerden eylesin. Allah hepinizden razı olsun.